Aa, şurada bir sivilce mi var?
Ne var Seda? Sağ ol yani, çok teşekkür ederim.
Ah, ama küçük de değil, bayağı da büyük yani.
Yok, yok artık. Ben de sivilce yok. Yaş itibariyle sivilcenin olmaması gerekli bende. Ama belli yaşta.
Var var, şurada bir sivilce var.
Yok Sedacığım. Se Aa, ne sivilcesi bende?
Vallahi var. Nasıl geçer ama?
Ben... <laughs>
Ama geçer o. Geçer. Doğal yöntemler. Kükürtlü sabun. Evet, kükürtlü sabun.
O zaman anlatalım.
Tamam, hemen başlayalım.
Kükürtlü sabunun nasıl faydaları vardır?
Faydaları var.
Eğer sivilceniz varsa, ergenseniz. Benim yaşlarda yoktur, Seda'nın yanlış gördüğünü düşünüyorum ben ama olabilir. Siyah noktalar cildinizde oluştuysa, bunlardan yorulduysanız küçücük size formüllerimiz var.
Tiyolarımız var, evet. Sivilce aslında evet ergenlik döneminde hormonlardan dolayı daha fazla çıkıyor ama ilerleyen yaşlarda da gözeneklerin dolması, kirle, e, yağla, sebumla, makyaj kalıntılarıyla dolması veya stresten kaynaklanan durumlardan dolayı bazen sivilce küçük de olsa çıkartabiliyoruz. Şaka yaptım. Çok minik bir sivilce e, çıkmış. Ama o e, kalıcı bir sivilce değil. Büyük ihtimalle gözenek yağla dolmuş. Ne yapacağız bunu?
Ne yapacağız?
Kükürtlü sabunla.
Benim cildim biraz hafif yağlı.
O zaman kükürtlü sabun tam yağlı ciltler için uygun bir sabun. E, ne yapıyoruz? Kükürtlü sabunu aktardan alıyoruz. Doğal yapılmış olacak ve güvenilir.
Hı hı. Eczanelerde, aktarlarda.
Ha, eczanelerden de olabilir. Güvenilir markaların e, ürünlerini tercih edelim. Köpürtüyoruz güzelce ılık suyla. Yüzümüze sürüyoruz. Biraz bekletiyoruz. Özellikle sivilcenin olduğu yere.
Sabah ve akşam mutlaka kullanın.
Günde iki kez.
E, cildiniz yağlıysa çok işinize yarayacaktır ama sonrasında nemlendirmeyi unutmayın.
Hı hı. Unutmayın, evet, kurutuyor çünkü. E, bu arada e, hemen belirtelim, kuru ciltli olanlar kullanmasınlar.
Kullanmasın. Aynı şey saçlar için de geçerli Seda.
Aynen öyle. Saçlarınız çok yağlanıyorsa, saç dipleriniz çok yağ yapıyorsa, varsa, her gün yıkamak zorunda kalıyorsanız yine kükürtlü sabun imdada yetişiyor.
Evet. Yağlı görüntüsü varsa, sizi rahatsız ediyorsa haftada üç kere yeterli olacaktır.
Evet.
Haftada üç kere bu sabunla yıkamak size fayda sağlayacaktır.
Hı hı.
Çok da fazla kullanmanızı tavsiye etmiyoruz.
Evet, bu sefer de saçlar iyice kuruyabilir. Yani işte hı hı.
Kuruyabilir, neme ihtiyaç duyabilir.
Kükürtlü sabunun böyle özellikleri var. Çünkü antiseptik özelliği var, antibakteriyel özelliği var. Ciltteki mikroorganizmaları, yağlı e, organizmaları kurutuyor, mikropları kırıyor.
Çok da ucuz fiyatları.
Evet, gerçekten ucuz.
Eczanelerde, aktarlarda belli markaların ürünlerini kullanarak da bulabilirsiniz.
Hı hı.
Tavsiye ederiz.
Aynen öyle. Evet, her zaman doğal yöntem iyidir.
Görüşmek umuduyla.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.